Merhaba efendim. Bu videoda sizlerle doğal taşların binlerce yıllık hikayesine, doğadan insana ulaşana kadar geçirdiği aşamalarına ve faydalarına yakından bakacağız. Doğal taşların tarihi insanlık tarihi kadar eskidir. İlk insanlar taşların sadece süs değil, aynı zamanda koruyucu ve şifalı olduğuna inanıyordu. Antik Mısır'da firavunlar amatist ve lapis lazuli taşlarını kutsal sayarken, Roma İmparatorluğu'nda askerler obsidyen taşını kötü enerjilere karşı zırh gibi taşırlardı. Uzak Doğu'da ise inci saflığın ve ruhsal temizliğin sembolü kabul edilirdi. Peki bu taşlar nasıl oluşur? Çoğu taş milyonlarca yıl boyunca yer kabuğunun derinliklerinde yüksek basınç ve sıcaklık altında meydana gelir. Magmanın soğumasıyla kuvars, amatist ya da sitrin gibi taşlar ortaya çıkar. Bazıları ise doğrudan doğadan değil denizden gelir. İnci bunun en güzel örneğidir. İstiridye kabuğuna giren küçücük bir kum tanesi zamanla katman katman sedefle kaplanır ve eşsiz bir inciye dönüşür. Opal ise farklıdır. İçindeki su damlacıkları ışığını kırarak gökkuşağı rengini taşın içine hapseder. Bu yüzden opal hayal gücünün ve sezgilerin taşı olarak bilinir. Taşların insana ulaşma süreci de başlı başına bir yolculuktur. Önce madenlerde, dağlarda ya da denizlerde keşfedilir. Ardından dikkatle çıkarılır. Ham haldeki taş aslında kaba ve işlenmemiştir. Temizleme, kırma, kesme, parlatma aşamalarından geçtikçe gerçek güzelliğini gösterir. Bu noktada ustaların emeği çok önemlidir. Çünkü doğru şekilde kesilen taş hem emojisini, enerjisini daha güzel yayar hem de estetik olarak değer kazanır. Şimdi gelin bazı taşların özelliklerini daha yakından tanıyalım. Ametist taşı zihni sakinleştiren, stresi azaltan bir taştır. Uykusuzluğa da iyi gelir. Sitrin bolluk ve bereket taşıdır. İş hayatında başarı ve pozitif enerji çeker. Osmanlı döneminde tüccar taşı olarak bilinirdi. Akuamarin ise denizin huzurunu temsil eder, kaygıyı azaltır ve iletişimde açıklık sağlar. Obsidyen taşı ise güçlü bir koruma taşıdır. Negatif enerjileri uzaklaştırır, ruhsal denge sağlar. En güzeli de inci zaten. İnci saflık ve zarafet ve ruhsal temizlik sembolüdür. Kadim kültürlerde bilgelik ve sadakatin simgesi olmuştur. Opal ise hayal gücünü arttırır, sezgileri güçlendirir ve içsel duyguların açığa çıkmasına yardımcı olur. Doğal taşların faydaları sadece enerji boyutuyla sınırlı değildir. Yüzyıllardır insanlar bu taşları hem takı olarak hem de meditasyonlarda, ritüellerde ve günlük yaşamda kullanmışlardır. Onlar doğanın bize sunduğu şifa ve güzelliğin, güzelliğin bir parçasıdır.
Bugün de modern dünyada bu taşlar hala aynı öneme sahiptir. Bir kolye, bileklik ya da sadece avucunuza aldığınız bir taş bile size huzur, enerji ve güç verebilir. Kısacası doğal taşlar doğadan gelen mucizevi hediyelerdir. Tarihin derinliklerinde günümüze kadar uzanan bu yolculuk onların sadece bir süs eşyası değil, ruhumuza ve bedenimize ışık katan birer dost olduklarını gösteriyor.